Bugün sizlerle Roblox'ta Mad City oynuyoruz. Ben suçlu oldum. Diğer bölümlerde polis, süper kahraman olur ama şu an buradan kaçmamız lazım. Evet, bakıyoruz bir kapıda. Bunlarla kaçılıyor mu ya? Onu ben anlamıyorum. Buraya da bir bakalım. O ne? Tabanca geldi sana. Bunlarla kaçılmıyor. Arkadaşlar şunda herhalde ne oluyor? Evet, adam kapıyı açtı, kaçıyor. Ay vurmayın ya, kim atıyor bunu? El bir şey atıyorlar. Oldu mu? Yok. Arkadaşlar adam işte zincir çekiyor. Kardeş polis gelecek, kaçmamız lazım. Abi sen yap artık ya. Buradan kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Burada köpekler var. Bunları alabiliyorsunuz polis olup. Hemen şuradan. Evet, kaçtık. Yalnız polis geldi. Ondan sonra ha, arabayı kullanıyoruz. Bu benim başka bir hesabım. Başka hesabım da var. Ben bunu oynuyorum. Çok uzun video çekmiyorum. 10 dakika olunca ben de arabayı çok bilemiyorum. Ama bankaya gidelim. Oradan soygun yapalım. Ya bu araba niye kontrol edilmiyor ya? Dönmesene bu, ben yanlış. Neyse hemen gidelim, bankaya koyalım. Bu benim Şimdi hızlıca bankaya gidelim arkadaşlar. Ay! Oh, araba ters döndü. Araba ters döndü. Araba ters döndü. Yardım edin. Öldü. Tamam, oldu. Şuradan hızlıca kapatalım. Evet. Oho, banka da çok uzak. Bu araba da hızlı, o kadar hızlı ki bilmiyor. Yavaş yavaş ben de size. Banka kapanmadan hemen şöyle. Bu arada 2 saat oraya gidiyor. Hızlıca bankaya gitmemiz lazım da gidemiyoruz. <laughs> Yanlış yere girdik. Buradan çıkar mıyız? Çıktık yani. Çıktık. Banka kapanmaz inşallah. Piramitler. Piramidi mi soysak? O piramit kapalıydı. Hemen şuradan tamam. Videoya devam edelim. Ben işte bota bastım ondan diyor. Ben hızlıca bir banka, yani videoyu durdurup bir bankaya ulaşayım. Sonra ben gelirim. Evet arkadaşlar, bankaya geldik. Soygun başlıyor. Şu anda yanımda süper kötü var. Zor mevsimli. Yalnız adam ATM yani ne kadar uçuyor ya, artistlik yapıyor bize. Ben buralarda çok iyi değilim. Hop, hop, hoppa, hoppa. Evet. Yukarıdan kaçacağım. Çünkü çok zaman almasın diye. Sonra dışarı çıkarken falan. Hadi banka kapanmadan ben girelim. Burada soygun olmuyor zaten. Soygun Banka kapandı. Kapanı verdi. Abicim banka kapandı. Boş. Boş ver. Şimdi ben buraya hızlıca şeyi götüreceğim. Hemen şimdi Camaro'muzu açıyoruz. Ama ben alamadım. 3000 almak zorundayım. Arkadaşlar şu ana kadar 7 dakika oldu. Çok bir şey yapmadım. İşte sonra birazcık daha yine ters oldu. Sonra artık bitiririm. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Ha bu arada kanala abone olun, like atmayı da unutmayın. Şu anda yaklaştığımızı düşünüyorum. Arabalarımızı çarptık ya. Çok kötü sürüyorum değil mi arabayı arkadaşlar? Heh, geldik. Buradan şöyle bir yapayım. Evet, sonunda teslimatımızı yaptık. Hı. Neyse, bana başladı. Yalnız riskliydi, o yüzden ben şurada bana başlayayım. Sniper alayım. Sniper. Böyle bıçak. Bir de Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz? Yazın yoruma, bulmaya çalışırım. Yeni var mı? Kapalı neredeyse. Bu adamın açılmasını da beklemiyorum yani. Yaklaşık 9 dakika oldu. Bence ben bir bitiririm. Çünkü şu an her yer kapandı. O yüzden görüşürüz. Ve videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.